sıfır iki. E şimdi hepsi askerde. Ben ne okurum abi? Cengiz abiden dinlemişim. Gelmeyin üstüme sakın gelmeyin.
Oo.
Dostu arkadaşı kırarım bugün. Gel üç yüz gün, gel iki yüz gün diye vura vurana.
Vay be.
Üç gün sonra zaten beni hemen e, oradaki askeri gazinoya aldılar. Hiç asker elbisem olmadı.
Sivildi yani.
Sivildim hep.
Süper.
Acem Birliği'nde Antalya'ya istediler. Antalya'ya oradaki tabur komutanım dedi ki adım atarsan askerliğini yakarım dedi. Sen bana lazımsın dedi.
Ne, nerede yani neredesin?
Şeyde, şey, Kütahya'da.
Kütahya'da ha. Hı, Kütahya.
Neyse dağıtım oldu. Oradan geri geldim. Tabii yaz olunca bizimkiler hepsi Antalya'ya gidiyor. Başka tatile bakıyorlar ki oradaki askerlerin hepsi orada demişler ki ya siz bütün oluk kavunları almışsınız.
Evet tabii.
Lan asıl elemanı orada bıraktınız diye. Kütlene bir yazı geldi Antalya'ya.
Ah.
Hayda.
Antalya'da her iki yerde birden yapıyordum. Günlük iki gazino yapıyordum. Hem subay hem asubay hem.
Hı.
Ama para almıyordun.
Askersin ne parası lan?
Ne bileyim olur ya, açlık verilir olur.
Asker lan ne parası? Herkesi
Sonra dediler ki asker...
<laughs> Al şunu ya, bir kendi
Cem Yılmaz mı?
O zaman uzman çavuşluk yeni çıkmıştı askeriyede, hani şeyi bırak.
patates al. Evet evet.
Orada dediler ki sen burada kal, yani devlet memuru ol, buradan solisti ol.
Kal ha.
Dedim ki yok, dört küçük kardeşim var. Anam orada tek başına, benim memlekete gitmem lazım. Antalya'dan yoğun istek üzerine Ankara'ya gittim bu sefer, Anıttepe'ye.
Hmm.
Ankara'dan tekrar Antalya'ya geldim. Bir buçuk ayda fazla askerlik yaptım.
Hadi canım.
Allah Allah.
Yoktu adamların yanında solist yoktu, mecbur kaldım.
Solist yoktu.
Vay be.
Sonra askerden gittikten sonra ekibi kurdum. Asıl işte yani adım atma şeklim doksan doksan bir yani ekip kurdum.
Ha.
E şimdi mahallede işte memleket küçük memleket, işte arkadaşın evleniyor, akrabaların evleniyor. İşte ister istemez Latif hele bize bir türkü oku, okuyorsun.
Tabii.
Sesin duyuluyor gene. E hanım diyor ki ya hani sen işte babam gile söz verdin de bilmem ne, dedim ki vallahi ben gideceğim babanla artık bunu konuşacağım.
Söylemiştim.
Gittim tam Tam rahmetlinin yanına, dedim ki ya böyle böyle yani biz mecburen yani burada yaşıyorsam eşiğin, dostuyun, akrabayın şey, düğününe gideceğim. E oraya da gittiğinde ya bir iki türkü okuyorsun, okumasan da olmuyor.
Tabii.
Dedim valla adım çıkmaya çıkıyor bu okumaya. Dedi ki yani ben şey kurayım dedim.
Ekip.
Ekip kurayım. Git oğlum dedi ya. Git dedi sen nikahını kıydın aldın avradını dedi. Git ne iş ne halin varsa gör dedi. Ya git işini yap dedi.
Hadi canım.
Kayınpederden desteği alınca ekibimi kurdum. Çok da güzel bir ekip kurdum. Bir tane bağlama var. Yok kimse. İlk dabrukayla şeyle başladım. Hem çalıyorum hem söylüyorum hem şey yönetiyorum.
Ama şey azmi çok iyi ya böyle.
Sonra kemancı buldum. Sonra işte onu
Yoktan var ediyor.
Tabii.
buldum. Hepsi de memurdu benim. Bütün ekibim memurdu.
Ya.
Devlet memuruydu.
Şu anda hala onlar
Yani hep dostluğumuz, kardeşimiz hep devam ediyor.
Ben hepsiyle tanıştım hemen hemen. Ay,
o güzel ya hani onlara bırakmamak hala.
<clears throat> Hepsi çok. Tabii canım ya, olur mu ya?
müthiş, müthiş insanlar. Şu yar geleceğe şöyle hafif bize bir şöyle kulağımızın pası.
Bugün benim bayram günüm. Haber salmış yar gelecek, yar gelecek. Öyle tahmin ediyorum. Lider bize dar gelecek, dar gelecek.
Aa, oh.
Kınalı koç keseceğim, doya doya içeceğim, seni hiç üzmeyeceğim. Haber salmış yar gelecek, yar gelecek. Odam boyansın sarıya, söyle bal yapsın arıya. Biletin kesmiş salıya, çarşambaya yar gelecek, yar gelecek. Şimdi beraber.
Hadi.
Yar gelecek,
Yar gelecek, yar gelecek, dar gelecek,
dünya bana ısmarladım beydağından, tane tane kar gelecek, kar gelecek.
kar gelecek, kar gelecek,
Bir daha. Yar gelecek,
yar gelecek, dar gelecek,
dünya bana ısmarladım beydağından,
kar gelecek, kar gelecek, tane
tane tane kar gelecek.
Tane tane.
tane. Ay.
<laughs>
Olsun.
Evet valla alkışlam bravo.
Vallahi ağzına sağlık.
Sen gene kar dedin. Adam aklını kitlemiş. Ismarladım beydağından. Yar gelecek diyor lan. Ben dağda yar. <laughs>
Adam oraya kafayı takmış. Evet,
Vallahi değiş değişik ses.
Çok güzeldi vallahi.
Tilbe Hanım, e, Latif Bey'e bir e,
Hı? Ti- ne? Tilbe Hanım mı?
<laughs> Yıldız, Yıldız, Yıldız Hanım, e, bir sorunuz var mı Latif?
Direkt direkt. Ha, taklit yap diyor seni.
E, yani lütfen.
Vallahi çok seviyorum Latif'i. Allah belamı versin bak.
Allah herkes.
Çok güzel sesi. Onun şarkısını okumak istiyorum ben anam.
Tabii.
İleride tabii, şimdi değil.
Ya şimdi bir, bir, bir parça alsak hanımefendi.
Allah ne yapayım? <laughs> Çok sev Allah razı olsun senden. İyi ki geldin. Vallahi Latif çok seviyorum onu.
Ya.
He. Beraber düet yapmak istiyorum ben Latif'le.
İnşallah.
İnşallah anam.
Sevinirim seve seve.
Vallahi yaparım anam.
<laughs>
Vallahi. <laughs>
Peki Fatih Bey, sizin bir sorunuz var mı?
Devam diyorsun taklidi.
Evet tabii, herhalde.
Şimdi öncelikle programının ilk başında Latif Doğan'dan türküyü dinledik mi? Evet dinledik. İlerleyen dakikalarda türküye eşlik ettik mi?
Ettik.
Ettik.
What can I do? <laughs> Sometimes.
Bu, bu arada Fatih Terim'in düğününde de ben vardım.
Allah Allah.
Ah.
Tabii. O zaman Adana'da amcamın yanında oto tamirciliği yapıyordum.
Ya.
Adana Demirspor düğün salonunda oldu düğünü. Fatih Terim'in dayısı vardı. İsmini şu an hatırlamadım ama. Hem amcamla bizi davet etmişti. Orada çıkıp bir iki tane okumuştum. Kurtuluş sahnesini yaptı onun rahmetli Kurtuluş. Düğünde vardı, bir kişi daha vardı.
Hmm.
O zaman bir hatırlamıyorum. Eğer video kamera falan varsa mutlaka bir yerde ben yakalandım.
Bir yerde Kurtuluş'ta dostluk var mıydı abi?
Vardı. Ben Kurtuluş rahatsızlandığında Hakan Altun, ben, Cengiz abi de vardı galiba.
Değil mi ya? Çok iyi adamdı. Allah rahmet eylesin ya.
Ona bir vefa gecesi bir konser yapmıştık.
Hmm.
Sonra da bir gece yaptık. Yani Kurtuluş çok vefalıydı. Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Ondan da vardı.
Böyle şey devam devam mı?
Evet İlber Bey, İlber Bey. İlber Ortaylı tabii, İlber Ortaylı.
E konumuz burada ya, ayıp oluyor ama.
E tamam işte yani.
Efendim bunların hepsi cahil cüheyla şeyler kardeşim. Latif kardeşim her zaman dinlerim ben kardeşim. Çok güzel kral şarkı söylüyor.
Tarih yazmış.
<laughs> Avrupalı gençler dünyayı geziyorlar.
<laughs> Tabii tarihi yazmış.
Latif Doğan'ı dinliyorlar. Özellikle şarpını yan bağlama. Bağlama kardeşim yan diyor.
Ağlamak. <laughs> Teşekkür ederim ya, sağ olasın. Emeğine sağlık.
Peki böyle e, Latif abi hani ünlü ses sanatçılarından böyle düğününde çıkıp e, şarkı söylediğin oldu mu? Türkü söylediğin oldu mu?
Çok. En son Özgür Alten'in düğününü yaptım.
Başka var mıydı böyle?
Yani kimlerin düğününü yaptım? Emirkan'ın düğününde vardım.
Ama düğünler çok eğlenceli oluyor ya.
Çok.
Herkes her, her, herkes herkes ayakta ya.
Latif abinin sahnesi efsane. Bak efsane.
Şimdi yani, yani birden sonra kimler kim evlendi, evlendi. Çoğunun düğününe gittim ama kim evlendi şimdi?
Tamam. Bence de. Gitmişsin.
Ceylan Koynat'ın düğününü ben yaptım.
Siyasetçiler falan var mıydı?
Çok canım.
Yok değil mi?
Hangi birini sayayım?
<laughs> Ama maçlar hiç boşu yok ya.
<laughs>
Yok maşallah.
Vallahi helal
Vallahi
Ya
olsun ya.
maşallah.
düğün çok farklı format. Şimdi bizde de düğünlerde en çok tercih edilmemizin nedeni repertuarın genişliği. Yani bu eski kasetçilik yapmanın verdiği bir avantaj.
Tabii.
İşte askerdeki o zaman üniversite mezunu işte altı aylık bizim T R T'den gelen e, devlet sanatçıları vardı orada. Onların bize repertuar dedi ki ya çok iyi sesin var, hep Adıyaman okuyorsun.
Hmm.
Biraz bölge yap dedi işte. Ya bana İç Anadolu'yu, işte Ege'yi ve Karadeniz'den bir repertuar hazırladılar. Sahnem öyle bir güzelleşti ki. E şimdi biz mesela benim en çok düğününe gittiğim Samsun, Ordu, Rizelilerdir yani.
Karadeniz'de.
Değil mi?
Giresun ben en çok düğünlerine gittiğim çoğu
Süper.
İç Anadolu.
yani o bölgedir.
Evet.
Yani Antep'e gidiyorum, Malatya'ya gidiyorum, Adana'ya gidiyorum ama fakat onlar da çok gidiyorum.
Ama bir de eğlendiriyorsun ha. E, çok eğlendiriyorsun sen. Yani sahnen, o performansın.
Ee, evet, işi seviyorsun, düğünü anlıyorsun, folkloru bildiğin için işte oynamalarını bildiğin için işte milletin ayağı almıyorsa bile hemen değiştirebilirim hemen onun ayağına göre bir şey yaparım.
Tabii. Tabii. Ayağına göre diyorsun.
<laughs>
Çok güzel.
Peki böyle hep şey olur ya, bir veliaht olur ya böyle işte bak bu çocuk bu yakında benim gibi olur dediğiniz biri var mı böyle türkücülerden?
Ya şimdi herkes kendine hastı şimdi yani ne kadar desen de boş yani. Şimdi İbrahim abi de çoğunu velahat etti ama hiç kimse onun yerini dolduramadı yani
Yok,
Yani evet.
o ayrı bir konu ama velahat değil de işini güzel yapan insan mutlaka yerde kalıyor.
maalesef, maalesef.
Ben on dokuz yıllık Küstüm Şov'unda herhalde bir yüzün üstünde şu an ekmek yiyen sanatçı arkadaşlarımızla birlikte olduk. İşte çalıştık. İşini güzel yapanlar hala ekmek yiyor. Böyle bir iki sefer ekrana çıkıp da işte burnu kafta olanlar maalesef ortada kalıyor.
Olanlar ortada yok.
Çabuk çabuk bozuluyorlar ya.
Ben iyi, işini güzel yapan insanların devamlı yanında olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince desteklemeye çalışıyorum. Eğer televizyon programı varsa öyle desteklerim. Öyle yoksa başka şekilde yaparım. Veliaht dersek biraz zor. Onu söylemek ayıp olur çünkü çok hepsi şeylerimiz ama veliaht haşa.
Bence de zor.
Daha ben yerimdeyim, kimse veliaht vermiyor. <laughs>
Bence de. Bence de.
Ama sizin gibi sanatçılar işte Ferdi, Orhan, Müslüm, Latif abi olsun, İbrahim Tatlıses olsun, bunun gibi sanatçılar kolay kolay gelmiyor ya dünya.
Ya şimdi e, sevgili Hakan, T R T'de dikkat ederseniz seslerin hepsi değişiktir, renkler vardır.
Evet.
Birbirine benzeyen sesi T R T almaz bütün kadrosuna eskiden. Şimdi çok birbirine benzeyen sesler var.
Sesler var.
Ses rengi değişik olan bir yerlere gelebiliyor. Eğer işinde iyi yapıyorsa.
Evet.
Seste güzellik vardı ama renk olmadıktan sonra mesela yani Müslüm abinin sesine
Bir sürü ses benzeri var.
Lezzeti.
benzeyen yüzlerce insan vardı. Çok güzel de okuyorlar adamlar.
Tabii.
Ama sesin rengi Müslüm rengiydi.
Ama orada.
Yani orada kaldılar. Onun gölgesinde kaldılar.
Tabii.
Yani Hakan Taşıyan ilk çıktığında Müslüm Baba gibiydi. Sonra kendi rengini buldu ama
Buldu.
Evet.
tabii ki yani o da rahatsızdan dolayı şu an biraz şeyde.
Evet maalesef.
Ama ilk çıktığında Müslüm'ün aynısıydı. Ama sonra Hakan rengini oturtturdu.
Öyle diyorlar. Yeni Müslüm diyorlardı.
Oturttuktan sonra da bir Hakan Taşıyan oldu. Yani, yani bunlar bir gerçek.
Tabii.
Hatta yarışmanın birinde de Müslüm Baba gibi söyleyen bir biri vardı.
Çok
Şimdi onun ismini, ismini unuttum da.
Çok var ya dediği gibi. Yani.
ee, bizim işte Mersinli hemşerimiz ya.
Birebir aynı söylüyor ya.
Şey mi?
Yarışmada vardı ya, neydi ismi onun?
Popstar yarışması vardı.
Evet evet, Popstar'da.
Orada çıkmıştı. Aynı birebirdi. Bir kamera şakası izledim. Latif abinin. Böyle helikopterden falan hatırlıyorum. O gerçek mi? Oyun muydu? Ben onu çok merak ediyorum ya.
O rol, yani sevgili Mustafa ile e, danışıklı dövüş oynadığımız oyun. Aslında giderken dizi anlaşması diye beni alıp götürdüler oraya şirket. Haberim yoktu açıkçası ilk gittiğimde. Ama restoranda oturduğumuzda işte yemek yiyeceğiz, çay önce bir çay içecek. Hani ben dedim ki dizimizi düşünmüyorum diyene kadar ben hissettim.
Hmm.
Görünce e tabi <clears throat> öğleden sonra saat üç buçuk filandı. Ben hissedince birden ayrılmak istedim. Dedi ki abi üç buçukta ne sanatçı bulabilirim, ne kimseye ayarlayabilirim. İşte helikopter kiraladım, burayı kiraladım, adam tuttum, elini öpeyim, bana yardımcı oldu ama otur dedim senaryo yapalım.
Ha.
E, danışıklı dövüş hepsi roldü. Tabii biz bu rolü ilk zamanlardaki bütün işte haberlere, bütün medyalara, bütün gazetelere işte çıkmasında ya orada Mustafa'nın yaptığı işte şimdi o çocuğun da haberimiz ya diye olmazdı.
Bayağı şey olmuştu ya.
Hep inkar ettik yani haberim yok diye.
Ama çok iyi oynamışsın be abi.
Çok güzel yapmış.
Vallahi
İşte orada
Vallahi ya.
oyuncu...
bir şeyi kaçırmışız işte. Demin de
Ha.
sinemacıların hepsi aradılar beni işte. Yani bu rol muydu? İşte gerçek miydi? Gerçek miydi? Halbuki rol yaptım desem bir sürü film teklifi alıyormuşum.
Ya onu kaçırmış.
<laughs> Orayı zaman da yok da gene de bir o arka
E zaten zamanı yok ki adamın. Nasıl olacak? Nasıl olacak ya?
E tabi yani hiç yani bence de ne güzel olurmuş.
bir perde şeyini tadaydık ya.
Vallahi bak.
Var mı film?
Ya benim oynadığım bir sıfır altı Ankara'da oynadım, bir işte Baba Mirası'nda oynadım.
Tamam. Hı hı.
Orada ya imamım.
Tamam.
<laughs>
Evet.
İmam rolünde oynuyor.
Tuğba'yla beraber, Tuğba Özay'la bir filmde oynadık. Şimdi o daha hala vizyona girdim girmedim bilmiyorum.
Girmedi. Ha, iyi. Yani deneyimlerim var yani.
Var var, iyiyim Allah aşkına.
Yani seviyorsun yani böyle şeyi. O zaman film
Ya
Sever abi.
çekersek çağıralım ya Latif abi.
ya ben hemen giriyorum on dakikada şimdi bitiriyorum. Yani yönetmenler bile şoka giriyor.
Ezber sorunu yok.
<laughs>
Yani
Takır takır.
Doğaçlama.
abi abi aynen.
<laughs> İyi iş, iyi, iyi.
Aynen. Latif abi ayaklarına sağlık. Bizi kırmadın ya.
Asıl ben teşekkür ederim.
Vallahi çok teşekkür ediyoruz.
Asıl ben teşekkür ederim. Bir kez daha e, Hem sana hem Hakan'ıma sonsuz ama sonsuz teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Buradaki aileye çok teşekkür, lider ailesine çok teşekkürler diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Serdar Baba en başta olmak şartıyla bütün ekibine, çalışanlara çok teşekkürler. Bizi kamerada çeken sevgili arkadaşlarımız, onlara teşekkürler.
Bu arada bir
Oo.
Evet, hediyemiz var.
size bir hediyemiz var. Ağırmış bayağı. Ne bu, altın mı var bunda?
Ya bu nedir ya? Hakikaten. Buyurun.
Ya bismillah, çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Oo.
Hakan Bey, bu sizin.
Ha bize de mi?
Evet tabii herhalde.
Ay çok teşekkür ederim.
Bendensiniz.
<laughs>
Merak ettin mi içine? Baktın mı? Bir baksana.
En sevdiğim.
Ne?
En sevdiğim.
Sürpriz olsun bence, bakmayın ya.
Ne? Ha, çıkar çıkar. Oo, nohut.
Aa, çok severim.
Vay. Süper.
Benimki dondurulmuş, seninki niye yumuşak?
Hakikaten ha. Bir dakika. Bu niye havası alınmış?
Dur benimkine bak. Benimkine bakayım. Ana benimki de hazırlanmış.
Benimki yemeklik, benimki yemeklik, sizki yemelik.
Biz bunu kabul etmiyoruz.
Bizi <laughs> Abi yedikçe bizi
Çok
Yedikçe bizi
hatırlarsın.
teşekkür ederim.
hatırlarsın.
Allah razı olsun.
Hani nohut biraz gaz yapar ama yine de heh, heh, yani rahatlatır abi.
Olsun, rahatlatır. Eyvallah. Bizi bir cennete getirdiniz. Cenneti gezmeye geldik şimdi. Nereye gidiyor şimdi Lider Club'da?
Birlikte Lider Club'ı hep beraber tecrübe edeceğiz abi.
Efendim, hı.
Burası Balkanların en büyük at binicilik tesisi. Oteli, hayvanat bahçesi, restorantı, düğün salonu, sabah kahvaltısı, kır düğünü, ne ararsan burada.
Restorantı, restorantı, düğün salonu, sabah kahvaltısı, kır düğünü, ne ararsan burada var.
Hepsi nerede Latif Baba?
Efendim Çatalca Elbasan köyünde Çakıl mahallesinde muhteşem bir Lider Club, Saklı Sofra. Geliyorsunuz burada sabah kahvaltısını yapıyorsunuz, akşam yemeğini yiyorsunuz. Kalmak isterseniz otelimizde konaklıyorsunuz. Hayvan sevgisini attan tut, tavuktan tut, horozdan tut. İstediğiniz hayvan çeşitleri burada var. Hepsini çocuklarınıza alın, gelin, görün, gezin, dolaşın. Muhteşem bir hava alın burada.
beş bin metrekare, yirmi sekiz metre yüksekliğinde altı yüz elli kişi tribün kapasitesi olan V I P localarıyla artı V I P odalarıyla hem yarış, hem etkinlik, hem düğün, hem eğitim, hem konser.
Alanda. Hem eğitim
Burada ne yapıyoruz? on beş Kasım'da Rıza Tamer, Emrah Karaduman konserinde bu alanda yapıyoruz.
burada yapacağız.
Bu alanda.
İşte gördüğünüz gibi kaç metrekareydi burası?
beş bin metrekare.
Metrekare alanda. İşte burada hem at eğitimini de alıyorsunuz değil mi?
Evet, at eğitimi.
Çok güzel bir yer. Bakın lidere geliyorsunuz, Lider Club'a. Unutmayın Çatalca'da, Elbasan'da muhteşem bir yer burası. Şuna bak ya.
Abi akustiğe baksana bir.
Konser alanı, akustik. Ben burada güzel türkü söylerim ya. Odam boyansın sarıya, söylen bal yapsın arıya. Biletin kesmiş salıya, çarşambaya yar gelecek. Siz de çıkın çıkın Lider Club'a gelin.
Latif abi şimdi neredeyiz?
Şimdi liderin oteline geldik galiba.
Magical House.
Burası kaç odalı?
Latif abi iki yüz altmış beş oda, altı yüz elli yatak kapasitemizle bütün herkese hizmet ediyoruz burada.
Eyvallah. Gelin bir görelim isterseniz. Şahane bir manzarası var. Terasına bak maşallah. Her şey düşünülmüş dört dörtlük bir şekilde. Şömine başında kahveni yudumlarken, çayını içerken satrançını oynayıp keyifli bir sohbetle beyninizi boşaltabilirsiniz. İşte otelin güzelliğine bakın. Ahşaplar ve taşlarla yapılmış muhteşem bir otel. Gerçekten yıllardır burada yaşıyoruz. Buraya yak- evimin dibinde ilk kez görüyorum burayı. İyi ki davet ettiniz İlker abi ya. Vallahi ne güzel, şuna bak ya. Vallahi şu...
Mimari tamamen taş mimari.
Abi şu güzelliğe bak ya. Ya taş mimar
Çatalca'nın taşını tamamen burada ilmek ilmek işleyip bu hale getirdik.
işlemişler. İşte gördüğünüz gibi şimdi otelimizin odasına bakalım. Sizler de bakın. Asıl bir odayla karşılaşıyorsunuz. Geliyorsunuz. Odamıza gidiyoruz. İşte gördüğünüz gibi yine o çok güzel böyle dolabı, yatağı, televizyonumuz, bir doğa harikası, manzaramız. Efendim görüyorsunuz, lidere geldiğinizde muhteşem bir manzarayla, muhteşem bir hizmetle karşılaşıyorsunuz. Tertemiz bir oda, tertemiz bir yapı, sıfır bir bina. Buraya gelmeniz lazım. Burada tatilinizi yaptınız, dinlendiniz. Sadece dinlenmekle kalmıyorsunuz. Burada kapalı havuzu, saunası ve Türk hamamıyla da güzelcesine rahatlıyorsunuz. Keyfini çıkarıyorsunuz. Gördüğünüz gibi liderde ne ararsan var. Yok, yoktur.
Latif abi bir şey atladın ama. Ben havuzda klor kullanmıyorum.
Aa,
Benim havuzum tamamen tuzlu.
tuzlu suda yani.
Evet, tuzla.
Bak gördüğünüz gibi.
Yani gönül rahatlığıyla, gönül rahatlığıyla gelip,
Gönül rahatlığıyla gelip yüzebilirsiniz. Peki burada havuzunu gelip abone olup haftalık, aylık, günlük kullananlar var mı? Yani öyle bir şeyiniz var mı?
şimdi bizim başka neyimiz varsa atladığın şeyler oldu. Biz de anlatamadık daha kendimizi.
Buyurun.
Burada bir dövüş kulübü var. Burada dört yüz metrekare profesyonel bir fitness var. Hanımefendiler için yine profesyonel bir zumba, pilates etkinlik alanımız var.
Maşallah. Gelip abone olabiliyorsunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki gelip abonelerin olup aylık abonelikle bu tesisin tamamından faydalanabiliyorlar.
Faydalanıyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi. Sevgili Kadir'im, öncelikle merhabalar, nasılsın, iyi misin?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Buranın bize konseptini bir anlatma şansın var mı sevgili Kadir'im?
Tabii ki.
Ne yapıyoruz burada? Gelenler ne yapması gerekiyor? Veya siz burada ne hizmet veriyorsunuz?
Biz binicilik hizmetleri veriyoruz. Temel eğitimden tutun profesyonel hayatta da devam, ucu bucağı olmayan son seviyeye kadar eğitimlerimizi veriyoruz.
Evet.
Eğitimlere biz genelde kapalı manejde başlıyoruz.
Evet.
Sağ tarafta ahırlarımız var. Ee, kulüp atları ve sahipli pansiyon atlarımız olarak ikiye ayırdığımız atlar var. Oraları gezeceğiz şimdi sizde. İçeride zaten şu an hizmet alan, ders alan öğrencilerimiz var. Gezinti yapan öğrencilerimiz var.
Yaş oranı belli mi?
Burada?
E, altı yaşından yukarısına ders eğitimlerine başlayabiliyoruz. Üst sınırımız yok.
Evet. Bir gezelim bakalım şu tavla bire gidelim bakalım.
Evet.
Tavla yüz doksan mı?
Tabii ki, buyurun. Burada gezintiler de yaptırıyoruz biz.
Bu tavla dediğimiz ahırların ismi değil mi?
Evet, ahır. Ahır demek tavla.
Ahırların ismi. Evet. Yani bizim eski tabirimiz de ahır.
Burada sadece profesyonel değil de günübirlik gelip de gezmek isteyen öğrencilerimize de gezinti de yapıyoruz.
Ha, gezinti de var. Evet.
Evet, gezinti de yaptırtabiliyoruz.
Gelip görmek. Aa, çok iyi. Hem, hem gelip görecekler hem bilgi sahibi olacaklar.
Tabii ki denemek için binebilirler, deneme dersi alabilirler.
Tabii.
Bu tarafta kulüp atlarımız var.
Duydunuz mu?
Kulübün ders verdiği atlar var.
Yani gördüğünüz mü sadece gelip abone olmak yetmiyor. Gel burada hem önce gör, göz, bin, bütün burada bilgileri al. Daha sonra ister kayıt ol, ister olma hiç önemli değil ama sizi gezdiriyorlar da burada.
Tabii ki.
Vallahi muhteşem bir hizmet.
Buraya dışarıdan gelen herkes gezebilir. Ahıra giremez diye bir durum yok bizde.
Durum yok, ne güzel.
Gelip atlarını sevebilirler, fotoğraf çekilebilirler.
Neresi burası?
Lider Kulüp.
Lider Kulüp. Duydunuz Çınar'ın sesini, çıkın çıkın gelin yoksa küserim. Atımı bağladım ide dalına. Lidere geldiğinizde sadece at binmiyorsunuz, kahvaltı yapmıyorsunuz, yemek yemiyorsunuz, otele de konaklamaya da değil. Ama daha neler var onu biliyor musunuz? Burada üç katlı, üç tane düğün salonu var. Yani düğün, nişan, sünnet ve özel bayi toplantılarında kullanabileceğiniz üç katlı yerimiz var.
Tabii ki.
Anlatır mısınız bize?
bin altı yüz elli metrekare her katımız. bin altı yüz elli metrekarenin dört yüz elli metrekaresi fuaye alanı olaraktan, bin iki yüz metresi de normal etkinlik alanı olaraktan profesyonel anlamda bütün eventlerin yapılabilecek olduğu, düğün, nişan, sünnetlerin yapılabilecek olduğu, aynı zamanda da düğünlerinizde o güzel sesiyle Latif abinin de yer alacak olduğu düğünlerde e, gönül rahatlığıyla e, o ölümsüz, yani insanların şeyi var ya Latif abi hani günün ölümsüz adına burada e, o imzayı lider olarak biz atıyoruz.
<laughs> İnşallah. Nasip inşallah tabii. Günü ölümsüzleştirme burada atabilirler. Yani burada araç park sorunumuz yok. Bir kere en önemlisi düğün salonlarında, düğünlerde en önemli şey araç park sorunu. Burada öyle bir derdiniz de yok. Geldiğiniz mi gönül rahatlığı arabanızı park ediyorsunuz, düğününüzü yapıyorsunuz, arabanıza binip gidiyorsunuz. Lidere gel.
Evet, Lider Club sohbetlerinden...
Bak yine bak.
Tamam ya tamam. <clears throat> Evet, Lider Club sohbetlerinde bugün bir sonuna geldik. Her hafta olduğu gibi bu hafta da ünlü bir konuğumuzu aldık. Kimi aldık?
Tabii ki Latif Doğan'ı aldık.
Evet, müthiş bir sohbet oldu. Yeri geldi güldük, türküler söyledik, şarkılar söyledik. Beraber saz çaldık, saz çaldık, darbuka çaldık.
Anılar, anılar dinledik.
Bir ara karşıya fırlatıyordu.
Orkestraya <laughs> bir ara orkestra.
Öyle oldu. Kendini kaptırdı böyle bir. <laughs> Ağzına yüreğine sağlık, ayaklarına sağlık abi. İyi ki geldin.
Sağ çok teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi ki biz, sizin gibi sanatçılarımız bu ülkede var.
ederim. Allah razı olsun.
Sizin gibi değerlerimiz var. Biz, ben çok heyecanlıyım şu anda. Hani siz arkadaş olduğunuzu bilmiyorum ama sizin gibi büyük bir sanatçının e, yanında olmak, sohbet etmek, Ee, müte-
Estağfurullah, eyvallah.
Canım böyle böyle pişeceksin sen de işte Hakan'cığım.
yani ya mütevazi şimdi bazı sanatçılar falan vardı böyle kamera arkasında farklıdır, kamera önünde farklı davranırlar.
Yapacak bir şey yok yani. Değil mi Latif abi? Evet.
Ama Latif abi nasıl geldiyse iş <laughs> öyle.
Öyle gidiyor.
Yok, fazlalıklı gidiyorum.
Evet, no, no.
Ha pardon. Nohut, nohutla gidiyor.
<laughs> Geldiğim gibi gitmiyorum.
Evet doğru.
Hediyemi alıp gidiyorum. Çok teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çam sakızı çoban armağanı bir hediyemiz oldu.
Hürmet ediyorum. Allah razı olsun.
Efendim bizi izlemeye devam edin. Yine her hafta ünlü konukla karşınızda olacağız. Lider Club'ı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Geniş açımlı kameramıza. Görüşmek üzere.